Merhaba arkadaşlar, ben Raziye. Bugün size üçlü setin hangi faydalarını gördüm onlardan bahsediyorum. Nefesim açılıyor arkadaşlar. Kullandığım sürece rahat nefes alıyorum. Sinüzitlerimi boşalttı. Hala boşaltmaya devam ediyor çünkü üretiyoruz. Rahat ve derin bir uyku uyuyorum arkadaşlar. Vücut ağrılarımı bitirdi. Çok şükür artık kalmadı. Mide problemim bitti. Kabızlık gibi, şişkinlik gibi rahatsızlıklarım artık hiç yok. Ciğerim nefes alıyor. Bunu resmen hissediyorum. Siz de hissedersiniz inanın kullanınca. Alerji ilacı kullanıyordum. Ondan da kurtuldum çok şükür. Çünkü pH'im yükseldi. Gezen ağrılarım yok. Romatizmal ağrılar vardı. Onlar bitti çok şükür. Vücudumda zararlı bakteri beslemiyorum. Büyütmüyorum artık. Ruhsal olarak kendimi çok mutlu hissediyorum arkadaşlar. Gerçekten dengeledi. Ben size tavsiye ederim. Lütfen kullanın. Bunu kendinize yapın arkadaşlar. Gerçekten bir defa deneseniz ne dediğimi anlayacaksınız. Bakterisiz yaşamayı hak ediyorsunuz. Hepimiz hak ediyoruz. Bana güvenin. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.